Hediyeniz için teşekkür ederim. Ama kabul edemem.
Neden?
Bu elbiseyi niye yolladınız bana?
Notta açıkça belirtmiştim. Sana çok yakıştı. Ayrıca beğendiğini de biliyorum. Senin olmasında bir sakınca yok.
Bence var. Biz birbirimize yabancıyız. Hediye alıp verecek kadar yakın değiliz.
İstersen oluruz.
Her zamanki gibi çok şakacısınız. Ama bu ciddi bir konu. Ben sizden hediye alamam. Çok naziksiniz. O gün beni öyle görünce kim bilir neler düşündünüz. Aklıma geldikçe utanıyorum. Çocukça bir şeydi, oyun gibi. Saçmaladım. Hakkımda yanlış düşünmenizi istemem. Bana kızmadınız değil mi?
Hayır.
İyi. Tamam. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.